Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Güzel bir hafta olsun hepiniz için. Evet, yeni bir haftamız başlıyor. Güzellikler getirsin. Aslan ve yükselen burcu aslan burçlar için bakalım nasıl bir hafta sizi bekliyor sevgili aslanlar. Umarım güzel bir hafta olur. Aa, bu gidecek bir kere. Evet, gitti. Daha önceki haftalarda sizde miydi? Yine bilmiyorum ama ee... Şimdi şu durum olabilir sevgili aslanlar. Ee, şöyle yorumlayabiliriz bunu. Bazı sıkıntılarınız varsa, gerçekten bunalmışsanız, biriktirdiğiniz bir şeyler varsa bunları dışarıya vurabilirsiniz. Yani kızgınlığınızı, öfkenizi vurabilirsiniz. Ya da içinizdeki sıkıntıyı atabilir, rahatlayabilirsiniz. Hayatınızda güzel bir dönüm var. Bakın her yönden sizin için bence bu olumlu bir durum. Ee, bir kere e, para anlamında sıkıştıysanız güzel günler var. Ve e, şöyle mesela e, beklediğiniz bir para varsa bu gelebilir. İşte bu bir e, bir evin satışı, bir şeyin satışı ya da e, ne bileyim burada sanki böyle e, sevinçli bir haber alacaksınız. Yani bence siz maddi anlamda sıkıntıdaysanız gidiyor, manevi anlamda sıkıntıdaysanız gidiyor. Birilerine karşı öfkeliyseniz, birileri sizi rencide etmişse ya da bir takım ihanetlere uğramışsanız güçleniyorsunuz sevgili aslanlar. Bu size zaten yakışır. Gerçekten aslanların güzel bir enerjisi vardır. Güneş, e, insanı böyle içini açan. E, yalnız şunu yapmayın. Eğer bu dediğim e, zorluklarda e, zorluklar içerisindeyseniz rahatlayacaksınız ya. E, kibir yapmayın ya da işte o bana bunu yapmıştı, bunu yapmıştı, ay öcümü alayım falan da demeyin. E, pek demezsiniz zaten. Aslında bilinmeyen bir yönünüz var, merhametlisinizdir. Ama birazcık böyle ego, kibir yapabilirsiniz. Çünkü bazı şeyler e, güçlenmenize neden olacak. Onu söyleyebilirim. Birçok aslan burcu için şunu yaşamış olabilirsiniz. Parasal anlamda paranızı çaldırmak, paranızı kaptırmak, ihanete uğramak, kandırılmak, dolandırılmak, işte bir yere para yatırdınız oradan gitti, belki bunlar bir sıkıntı yaptı. Yani hayatınızda böyle bir e, dönüm e, dönem olmuş olabilir. Belki hala yaşıyor olabilirsiniz ama gerçekten rahatlayacaksınız ve e, şunu söyleyeyim size, e, gerçekten e, güzel zamanlara giriyorsunuz sevgili e, aslanlar. Yani böyle rahatlayacaksınız. Yani kısmetler e, çoğalacak hayatınızda. Her türlü kısmet. Yani sıkıntı çeken arkadaşlar varsa artık böyle mükafatlan mükafatınızı alacaksınız. Şimdi zaten şöyle, şöyle düşünün astrolojik olarak da e, Böyle arkada kalmış, böyle şey e, belli, kendi belli etmeyen düşmanlarınızı göreceksiniz ya da onlardan kurtulacaksınız. Yani hayatınızda aslında ayıklanma dönemi, onu söyleyebilirim. Ee, yalnız biraz sağlıkla ilgili konulara dikkat edin. Mesela dengesiz beslenme, kilonuz varsa kilo ile ilgili bir durum. Ee, bunlar olabilir. Yakın çevrenizdeki e, konular da olabilir aslında bu. Yakın çevrenizdeki birilerinin sağlığı, yakın çevrenizdeki birilerinin bazı sorunları olabilir. Bunlarla ilgili de e, böyle moralinizi bozuyor olabilirsiniz sevgili aslanlar. E harfi birinden güzel bir haber alıyorsunuz. Parasal anlamda gerçekten bereketleneceksiniz. Böyle e, ne, şimdi net olmayan durumlar netleşecek hayatınızda, bir kere onu söyleyebilirim. Ee, bazı konularda çok duygusal bakıyorsunuz, buna dikkat edin. Yani manipüle ediliyor olabilirsiniz. Biri ajitasyon yapıyordur, onu o sizi kandırıyor olabilir. Maddi manevi, bunlara dikkat etmeniz lazım. Onu söyleyebilirim size. Kemiklerle ilgili sorun yaşayan biri olabilir mi? Ya da sizin böyle bir kemikler, işte kemiklerde işte ufak bir aksaklık, yani kaza gibi bir şey ya da kemik kireç, kireçlenme durumu olabilir. Bunlara karşı dikkat edin. Yani böyle sağlık sorunu yaşayacak olan biri ya da siz olabilirsiniz. Siz olabilirsiniz. Söyleyemedim. Hızlı gitti. <laughs> Evet. Şimdi bir hayatınızda aa, bu işim ilerlemiyor, bu bir, bir türlü gitmiyor. Yani gidiyor ama yavaş gidiyor, bir türlü ilerlemiyor. Gerçekten haklı olduğunuz bir konu varsa orada sanki o kısmetiniz, o kilit açılıyor gibi hayatınızda ve e, aslında siz yeni bir döneme giriyorsunuz. Gerçekten e, yeni bir dönem var önünüzde ve sevineceksiniz. Bir takım yüklerden kurtuluyorsunuz. Onu söyleyebilirim. E, kişilik olarak da şu hale bürüneceksiniz. Çok böyle evinizi ihmal eden ya da işte çalışma konusunda çok hassas olmayan biriyseniz sımsıkı sarılıyorsunuz. Yani ben çalışmalıyım, ben evim evime, e, aileme zaman ayırmalıyım diyebilirsiniz. Yani böyle daha çok böyle eviniz, aileniz, işiniz odaklı olabilirsiniz. Eğer öyle değilseniz sevgili aslanlar, güzel aslında yeni tanışmalar var. Bekarlar için yeni tanışmalar var. Bakın evli olup biriyle birine ilgi duymak ya da evli olup birinden ilgi görmek de olabilir. Bu konulara dikkat edin. Sakın buralara girmeyin bence. E, çünkü burada işte mesela gizli yaptığınız bir şey. E, Gizli, evlisiniz, gizli bir şeyler yapıyorsunuz ya da başka bir şey, gizli yaptığınız bir şeyler e, ortaya dökülebilir. Onu söyleyebilirim. Bunlara dikkat edin. Yani e, işinize, gücünüze, ailenize zaman ayıracağınız zamanlar bence, ama umarım ayırırsınız. Onu söyleyeyim. E, yanlış şeylere girmeyin. Bedelini ödeme ihtimaliniz fazla önümüzdeki zamanlarda. Ya da yanlış bir şeyin içindeyseniz e, hani böyle Haziran gibi falan bunlar ortaya çıkabilir. Bu olaylar büyüyebilir. Bunlara dikkat edin. Aslında resmen e, hayatınıza e, böyle iç, içsel olarak da ferahlama, hayatınıza ay doğuyor. Yani rahatlayacaksınız. Karanlıktaysanız böyle bir aydınlanma ve onun devamı gelecek sevgili aslanlar. Zaten karanlık olmak pek size, karanlıkta kalmak size yakışmıyor. <laughs> Seviniyorsunuz yani. Bakın şu şunu yapmış olabilirsiniz. Yapıyorsanız buna dikkat edin. Parasal konularda çaldırma, kayıp, birine, birine bir yere kaptırma durumu olabilir. Buna dikkat edin. Ee, o konuda birazcık hassas olmanız gerekir. Siz birinin gerçek yüzünü göreceksiniz bence. Gerçekten size ayrı oynayan ama içi ayrı dışı ayrı olan birisi var ve bunun gerçek yüzünü öğreneceksiniz. Hanenizde bir hareketlilik var sevgili aslanlar. Hanenize gelen giden olabilir, hanede bir takım olaylar olabilir ama böyle bir e, hareketlilik var. Yani bir sakinlik yokmuş gibi hayatınızda. Evli olanlar biraz şey mi, sıkıntı yaşıyor olabilir misiniz? Ya da e, bilmiyorum, bir bariz bir takım sorunlar olabilir ya da çocuklarınız varsa çocuklarla ilgili konular olabilir. Biraz uğraştıran, koşturan, biraz e, sıkıntı veren bu da olabilir. Hanede bir hareketlilik var. Ama bu şey değil, hani böyle e, tatlı bir şey değil. Koşturma o da bir şeydir ya, hani kötü bir şey değildir ama işte yorgun bırakır, işte git gel, gel olur, bir işiniz olur, çocuklarınızla ilgili, kendinizle ilgili, işte ailede bir takım sorunlar da olabilir. Yani hane içinde biraz e, hareketlilik var. Araba konularına dikkat edin. Araba alacaksanız dikkat edin. Güvenmeyin. Ya da işte şöyle mi? Ya da bu araba böyle deyip böyle olmayabilir. Yani arabanın hasarsız deyip hasar, hasar konusu çıkabilir. Ya da satan kişiye güvenirsiniz. Güvenilmez biri olduğu anlaşılabilir. Yani araba konusu bakın her şey olabilir. Araba ile ilgili biraz dikkatli olun. Eğer bir arabanız varsa, olmayanlar da işte al, alacaksınız, dikkatli olun. Ee, hani bir araba almak istiyorsunuz. Buna dikkat edin. Hiç arabası olmayan ve böyle bir niyeti olmayanlar için de belki inşallah arabanız olsun. Ee, yakın çevrenizde böyle bir şey yaşanabilir. Yani e, ne bileyim, duyabilirsiniz bunu. E, yani araba alım, satım, arabanın bakımı, arabayla ilgili arıza, aksaklık olabilir. Bunu söyleyebilirim sizlere sevgili aslanlar. E, biraz uğraştırır çünkü sizi, onu söyleyeyim. Yani biraz orada bir uğraş ve sıkıntı yaşayabilirsiniz. Maddi de olabilir, manevi de olabilir. Ee, bir e, Kaybettiğiniz bir yakınınızı ziyaret etmenizi söyleyebilirim sadece. Çünkü sanki böyle birisine bir, bir yeri ziyaret etmeniz gerekiyor gibi. Belki vicdanen, ruhen siz de bu duyguda olabilirsiniz. İşte annemi kaybettim, babamı kaybettim ama işte gidemiyorum. İşte uzun zamandır gidemiyorum. Ay hiç gidemiyorum. İçsel olarak rahatsızlık duymuş olabilirsiniz. Bir yakınızın kaybıyla ilgili olabilir. Bu çok hani birinci derece yakınızdan bahsediyorum. Bir kayıp durumu olmuş olabilir. Bir dönem böyle koşturacaksınız sevgili aslanlar. Böyle e, oraya koşturmak, buraya koşturmak, onu yapmak, işte bazı sorunları halletmek gibi durumlar olacak. T harfi birinden çok güzel bir haber alıyorsunuz. T harfi. Yani şunu söylüyorum son kez. Bazı böyle gizli kapaklı işler çeviriyorsanız bunlara karşı dikkatli olun. Bunlar daha sonra ortaya çıkabilir sevgili aslanlar. Güzel bir hafta olsun inşallah. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.